Hepinize merhaba arkadaşlar, BenArda bugün sizlerle beraber Roblox'ta Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Bugün insanların üzerinde deneyler yapacağız. Hemen play diyelim ve başlayalım. Evet, müziği kapatıp sesi açmak istiyorum. Ee, bir de koşma varmış, koşmayı da açalım. Şimdi arkadaşlar burada insanların üzerinde deneyler yapacağız. Evet, ilk önce şu kapıyı bir açalım. Şurayı alalım arkadaşlar. Burası e, bizim yerimiz. Evet. Bu arada ne yakışıklıyım be. Şimdi arkadaşlar burada virüslerimiz var. Şimdi arkadaşlar buradan e, New Subject dediğimizde burada bir denek geliyor. Erik. Erik geldi. Şimdi
Şimdi koy elini vicdanına, hak ettiysem eyvallah.
bu arada elimizde bir tane virüs enjekte etmek için şey var. Bir tane kan alma var. Bir tane de bardağımız var. Bardak niye var bilmiyorum ama. Neyse yeni çağıralım. Fernand. Fernand'ı bağlayabiliyoruz ama bağlamayacağım. Fernand düştü. Fernand kalk. Şimdi buradan random bir virüs alıyorum. Gördüğünüz gibi elimdeki şey aldı mı bu? Ha, böyle alıyormuş. Yani bir yeşil bir şey geldi bakın. Yeşil oldu. Şimdi bunu buna hop. Lan dur, veremem. Allah, ses çıktı. Lan aç kapıyı. Kapat. Evet. Aha. Küçüldü lan. O zaman bunu ipe takalım da çünkü buna yetişemeyeceğiz bence. Şimdi bir virüs daha alalım. Oğlum bir şey oldu. Kusuyor mu? Ne yapıyor bu?
Oğlum şuradan bir çıkayım var ya, seni yaşatmayacağım. Yaşatırsam bak ben ne olayım bak. Bekle sen.
Bu. Oğlum bizi öldürmesin. Abi. Oğlum biz ne verdik buna? Aha. Ah ah. Aa, öldürdü. Abi bu çok deli bir şey oldu. Abi neredeyim? Heh. Koşalım hemen. Bu arada burada silah var. Silah ha, silah aldım. Silah aldım. Hepsinden alalım ya. Bir tane bundan da alalım. Bomba da alalım. Ben Robux'udur falan sandım. Adam olun lan. Bu tavana çıkmış. Ben bunu öldürteceğim.
Abi çok ses çıkarıyorsun. Evet öldü. Ee, yeni bir tane getirelim. Klep. Klep. Şimdi sana bir virüs vereceğim. Hafif kırmızımsı bir şey. Kolundan aşıladım. Kaç kaç kaç. İçeri bir C dört atsam mı acaba? Neyse. Klep ne oluyor? Klep. Klep ne yapıyorsun? Klep. Klep git. Klep. Klep. Oğlum. Pepe falan diyor lan. Garip bir şey oldu suratına. O ne oğlum? Bir şey dönüştü bu neyse. Bir... Allah! Ateş ediyor lan. Dur gel. Gene öldük. Abi yeter. Ya öldürmeyin artık ya. Uf, abi çok manyak şeyler oluyor. Bir dakika ver abi şunu. Ver her şeyi ver. Pompalı ver. Sopa da ver. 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 Şunu vere, şunu da veriyor mu? Ha bunu vermiyorum. Bu Robux'luymuş. Ee, burada neler var bu arada, buralara bakmadık. O burada da virüsler var. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Orbox, Oella Ultra, Super Freeze, Random X falan var. Ee, ne oğlum tuvalet. Şimdi burada garip garip şeyler. Oğlum çekil. Heh. Zombie X doksan diye bir şey var. Mutant virüsleriymiş bu. Lan oğlum. Crazy virüsler. Komik. Bak az önce bundan oldu. Basit virüs. Argonella, Necromella falan diyor. God virüs diyor. Bunlar da Game Pass'i diyor. Burada random var. Random player virüs. Arkadaşınıza da mı verebiliyoruz virüs? Niye vereyim ya arkadaşıma virüs? Orası ne lan? Açalım burayı. Hala burada mısın sen? Abi. Ya bir dakika ben seni tarayacağım. Abi adam akıllı virüsler gelse. Direkt bunu atınca patlıyor mu? Anlamadım. Şimdi Peter, Pet, Peter, Peter. Peter herhalde. Şimdi Peter'a bir virüs vereceğim. Gene bu yeşilimsi bir şey. İnşallah ondan değildir.
Hemen hızlı hızlı virüsleri enjekte edeceğim. Sarı bir şey, bunu da ver. Çık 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 çabuk çık. Bir tane daha ver. Verdiğine emin misin? Verdi herhalde. Koyulaştı rengi. Bunu da ver. Merhaba diyor. Aha benimle konuşuyor. Oğlum. Aha bana para veriyor lan. O. O o. Abi bu saldırıyor mu? Abi bu herhalde saldırıyor. Ben bunu öldürtüyorum. Bence saldırtıyor bu. Para kazandım falan diyor. Para veriyor bana. Git. Oğlum garip bir şey oldu. Adam akıllı virüs yok mu? Bu healing virüs ne bu abi? Bu iyileştiriyor galiba. Hemen new subject diyelim. Elimde mor bir virüs var. Rob. Hiçbir şey olmayacak. Sadece kalbine soktum. Sadece kalbine girdi. Bir şey olmadı. Bir şey olursa he, e, Sünger Bob oldu. Oğlum kollara bak. Healing verirsem ne olacak mesela? Oğlum bir dakika, bana saldırmazsın değil mi? Oğlum bana bir şeyler söylüyor. Oğlum canı bir azalıyor bir doluyor. Mesela ben sana bir virüs daha vereceğim. Sen öleceksin ya. Kendi kendine ölüyor. Healing virüs. Healing virüs. Ölme, yaşatacağım seni. Öksürüyor. Görüşürüz. Sıkayım biraz önüne. Şimdi buradan new subject diyorum. Allah. Ee, şimdi bunu alıyorum hemen. Vallahi korkuyorum artık. Ha. Abi tam kafana patlatırım ben şöyle. Oğlum. Yeni garip şeyler oluyor. Bir şeyler çıkıyor kafasından. Yine kolları molları uzadı, bir şeyler oldu. Ay, vuruyor lan bu. Geber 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 git. Oğlum oyun kasıyor. Lan. Öldü, tamam. Virüsümü alıyorum ve yeni bir tane. Ron. Hop. Hiçbir şey olmayacak ya, birazcık acı çekeceksin o kadar. Bir tane daha geliyor. Hop. Bir tane daha getiriyorum hemen. Bu boş ama bence ben buna boş sıktım.
Ha, mor bir şey geldi. Abi tipine ne oldu senin? Abi gözler mi o ya? Göz o. Abi ben bunu ipe alayım bir dakika, bu ipe yukarı çıkmış olurum. Şuradan ipe alır mısın şunu? Oğlum uzadı lan. Uzadıysa bırak. Ha, uzamış, tamam. Oğlum garip bir şey oldu. Kolları uzadı. Bacakları uzadı. Skibidi tuvalet oldu. Neyse ben virüs vermeye devam ediyorum. Allah dönmeye başladı. <gasps> Çarptı lan beni. Oğlum. Oğlum bak. Allahu Ekber. Çık çık çık. Oğlum ölmüyor bu. Among Us oldu. Abi bak hala ölmeden önce bana şey atıyor burada. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugün insanların üzerinde birazcık deneyler yaptık. Garip şeylerle karşılaştık. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.